Bak.
Dayı ben de çingeneyim amına koyayım.
Hay hay öyle derlerdi.
Yok ben de ben de çingeneyim.
Lan tamam da bilmezler.
Benim motorum var amına koyayım.
Sen olsan ne olmasan ne işte. Ben söylesem.
Ben tamam ben de çingeneyim.
Kim nereden bilecek? Ne zamanın zamanında Mersin'de.
Ama tamam da ben de Mersin'de oturuyordum.
Şimdi o sebze, sebze halinin şeyi yok mu?
Neye?
Yanı, yanı orası.
Yanı yanı yanı.
Yeni sebze hali.
Ee,
Tamam yanı.
Oralarda tarlada, tarlada çadır kurmuş kalınlardı.
Tamam bize yapıyorduk işte onu.
E iyi.
hepsinde Ford Transit vardı değil mi?
Benim demek istediğimi anlamıyorsun.
Bak Ford vardı diyor eskiden.
Ford Transit vardı değil mi hep?
Bir gerçek var, bir gerçek. Lan orada mesela üç ay tatil yapsalar Çanakkale'de. Kim nereden görsün gülüm? Birileri, birileri gör, gören birileri der ki ya biz işte gördük. Gören birileri.
Bak hele o Ford birader şey mi?
Birileri nereden görsün? Göçebe gülüm.
Ford şeyin Ford'u mu?
Üç ay orada, üç ay orada.
Beş ay orada. Bize bize biz aynı.
Ey gülüm, eyvallah.
Ben de aynı.
Doktorum. Ford Çiçek Abbas'ın Ford'u mu?
Onlarınki daha ayrı. Sinema portları.
Heye.
Sinema portları Alişen.
Şiki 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 baba.
Hey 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 hey. Hey şiki şiki baba.
Amı amı yağla.
Yani o hey.
Hadi siktir oradan. Gel benimkini yağla.
<laughs>
Aa, aa.
O Kemal Sunal'ın filmi.
Evet. Yok ya. Kemal Sunal mıydı o?
Kemal Sunal'dı herhalde o
Çiçek Abbas, Çiçek
He he
şiki şiki.
Abbas.
he.
Şiki şiki baba Kemal Sunal'dır o.
Ne diyordu? Şiki şiki baba mı diyor?
Heye.
Siki siki baba diyor.
Ne, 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 ne babası?
Kemal Sunal'dır o. Şiki şiki baba.
E gel götümü yağla.
Aynı aynı yaba.
<laughs>
Gel fakire yaba.
Ama yok. Yok ya. Ama ama yağla diyor.
Bak yok ya doktor iyi biliyor.
Ya
Ne ya?
Baba.
yok ya bilmiyorum vallahi şiki şiki baba.
Ya hangisi doğru? Seninki mi doğru, benimki mi doğru?
Ya Arap şarkısı demek
He.
Yok o
istiyor yani.
Siki siki siki.
dayı doğru.